Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağı doğal sayılarda dağılma özelliği. Evet, bir diğer çok önemli konuyla karşınızdayız. Dağılma özelliği özellikle daha ileriki sınıflarda çokça kullanacağımız bir özellik. Bazı soruları çok daha rahat çözmemizi, onları pratik bir şekilde sonuçlandırmamızı bize sağlayacak. Şimdi doğal sayılarda çarpma işleminin dağılma özelliği için bakın ne demişiz. Doğal sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliği vardır. Şimdi bu nasıl bir özelliktir? Bu aslında daha önce yaptığımız bir işlemin sırasını değiştiriyor. Yani işlem önceliğinde biz daha önce parantezi yapıyor, daha sonra parantezden çıkan sonuçla parantezin dışındaki işlemi sonuçlandırıyorduk. Şimdi burada çarpma işlemi öncelikli oluyor. Parantezin içindeki işlem daha sonraya kalıyor diyebileceğiz. Ne demek istiyorum? Şimdi demek istediğim şey aslında anlatabilmem için önce sizin ekranda yazdığım A'lara bir dikkat etmeniz lazım. Bakın şu A'lara ne olmuş? A'yı görebiliyor musunuz? A önce bir B ile çarpılmış. Tekrar A sonra bir C ile çarpılmış. Araya da ne konulmuş? Toplama konulmuş. Bunu aslında kalemle gösterecek olursak A çarpısını da alıp parantezin içine giriyor ve önce B ile çarpılıyor. Arkasından toplama işleminin işareti yerleştiriliyor. Daha sonra A yeniden çarpısını alıp tekrar içeriye giriyor ve C ile çarpılıyor. Aslında biz burada parantezi A'yı içeriye alıp onlarla çarparak dağıtmış oluyoruz. Kabaca söyleme bu. Bunu toplamaya yapabildiğimiz gibi çıkarma işlemine de yapabiliyoruz. Dikkat! A'lara dikkat. Bakın A. Önce kiminle çarpılıyor? B ile çarpılıyor ve bakın şuraya yazılıyor. A çarpı B olarak. Daha sonra yazılan çıkarma işlemi işareti. Tekrar A gördüğünüz gibi C içeriye giriyor ve C ile çarpılıyor. Ekrandaki sonuç çıkıyor ortaya. Tabii bunu karıştırmak istemiyorum diyorsanız ilk zamanlar bakın şöyle oklarla da gösterebilirsiniz. Örneğimiz diyor ki aşağıda verilen işlemleri dağılma özelliğini kullanarak yazalım. Çok dikkat ediniz. Sizden dağılma özelliğini kullanarak yazmanız isteniyor. İşlemin sonucu kesinlikle istenmiyor. Şimdi ben dağılma özelliklerini yapıyorum. İlk örneğe dikkat. Parantezin dışında kim var? 6. 6 ne yapacak? Çarpısını da alarak parantezin içine girecek. Kimle önce çarpılacak? 10'la.
Daha sonra ne yazacağım? Toplama işlemi işareti var içeride, onu yazacağım. Tekrar 6, bakın içeriye girerek 3 ile çarpılacak. Ve bu şekilde yazıp bırakıyorum. Niye? Çünkü tekrar ediyorum, benden dağılma özelliğini kullanarak yazmamı istiyor. Yani sadece dağıtmamı istiyor. İşlem sonucu yok. İkinci örneğe geçtim. Dışarıda kim var? Parantezin dışında çarpısı ile beraber 12 var. İsterseniz kafalar karışmasın diye 12 ile önce 5'i çarpalım. Aradaki işlem işareti artı. Daha sonra 12 ile kimi çarpacağız? 9'u çarpacağız. Ve bıraktım. Üçüncü örneğimde parantezin dışında kim var? 15. 15 ilk giriyor paranteze ve diyor ki ben 14 ile çarpılıyorum. Aradaki işlem işareti eksi. Tekrar 15 parantezin içine giriyor ve 5 ile çarpılıyor. Aşağıdaki örneğime baktım. Parantezin dışındaki sayı sağ yazılmış. Hiç fark etmez. 24'ü önce parantezin içine sokacağız ve kimle çarpılmasını sağlayacağız? 18. Aradaki işlem işareti eksi. Tekrar 24'ü parantezin içine sokacağız ve kimle çarpılacak? 13. Aşağıdaki örneğe geçtim. 7 içeri girdi parantezin içine. Kimle çarpıldı? 12. İşarete dikkat. Parantezin içerisindeki işaretleri sakın kaçırmayın. Çok önemli. Bazen artı, bazen eksi. Evet, bir daha girdi 7 parantezin içine ve 4 ile çarpıldı. En alttaki örneğime geldim. Parantezin dışında 10 var. Onu önce kimle çarpıyorum? Parantezin içindeki 35 ile. Çıkarma işlemi işaretini koyuyorum. Daha sonra onu tekrar parantezin içine yerleştiriyorum. Bir kez daha yazayım. Ve 25 ile çarpılmasını sağlıyorum. İşte bu kadar. Evet, örneğimiz diyor ki ekranda gördüğünüz işlemin sonucunu dağılma özelliğini kullanarak bulalım. İşlemin sonucunu, lütfen dikkat. Ne demek istiyor? İşlemin bir sonucu var, yani sayısal bir sonucu. O zaman benden sayısal bir sonuç bekliyor. Önce ne yapıyorum? Yukarıda bana verilen haliyle bir yazıyorum. 4 çarpı parantez içinde 5 artı 3. Neyi kullan demişti bana? Dağılma özelliğini. Hadi dağıtalım. Önce 4 çarpı 5.
İşaretim ne olacak? Artı, parantezin içinde artı var. Tekrar 4 çarpı 3. Eşittirin altına eşittir yazıyorum. İlk işlemim ne? 4 çarpı 5. Çarpma öncelikli çünkü toplamaya göre. 4 kere 5 20. Artı diyorum. 4 kere 3 12. Bakın ikisini topladığımda 32. Aslında daha önce anlatmaya çalıştığım şeyi şimdi burada açıklamaya çalışayım tekrar. Biz sağ tarafta hangi işlemi öncelikli yaptık? Çarpma işlemini. Lütfen dikkat edin. Önce çarpmalar yapıldı. Ama bakın sol tarafa geçseniz ilk önce hangi işlem yapılacak? Yani biz dağıtmadan bu sonucu arıyor olsaydık önce ben ne yapacağım? Parantezin içini yapacağım. Yani diyeceğim ki 4 çarpı 8 32. İşlem önceliği değişiyor parantez dağıldığında. Tekrar ediyorum, işlem önceliği değişiyor. Buna lütfen dikkat et. Dağılma özelliği sağlıyor bunu. Evet, ekranda gördüğün işlemin sonucunu, bak sonucunu. Gene sonucunu. Ne istiyor benden? Sayı istiyor. Yani bu soruyu çöz ve bana sayısını söyle diyor. Bu sonucu dağılma özelliğini kullanarak hadi dağıtalım. Önce bir yazalım mı beraber? 8 eksi 4 çarpı 10. Çarpı 10'u sağa yazmış, fark eder mi? Hiç fark etmez. Önce parantezin içine giriyoruz. 10'la beraber ve 8 ile çarpıldık. Arada işaret çıkarma yani eksi. Tekrar parantez içine giriyor 10 ve 4 ile çarpıyoruz. Gördünüz mü, işlem önceliği değişti. Parantezin içindeki işlem çıkarmaydı ve o öncelikliydi parantezden dolayı. Sağ tarafa baktığımızda ise gördüğünüz gibi önce çarpma, sonra çıkarma. Hadi yapalım. 10 kere 8 80, 10 kere 4 40. Çıkarttığım zaman cevabım 40. Evet, ekrandaki örneğin biraz farklı gözüküyor. Görüyorsunuz 49 ile 99'un çarpma işlemi var. İşlemini çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak yapalım. Dikkat! Dağılma özelliğini kullan diyor ama parantezin içerisinde çıkarma olsun diyor. Benim buradan anladığım o. Çünkü çarpılan sayı zaten dışarıda. Evet, şimdi ben 49 çarpı 99'u bir kez daha aşağı yazmak istiyorum. Yazayım.
49 ile 99'u çarpmak alt alta yazıp biraz zaman alır. Tabii ki yaparsın, sıkıntı yok ama çok daha büyük sayılar da olabilirdi. Şimdi benim burada bir aklıma çarpma işleminde kullandığımız hatta kolay çarpma diye adlandırdığımız sayılar var. 10, 100, 1000 gibi. Şimdi ben 99'a bakıyorum. 99 çünkü 100'e çok yakın. 49'dan daha yakın. O zaman diyorum ben bu 99'u acaba çıkarma işlemini kullan diyordu ya parantezin içinde. Parantezin içine 99 yerine 100 eksi 1 yazamaz mıyım? Demek istediğimi açıklayayım yazarken. 49 çarpı şu 99'un yerine ne yazacağım? 100 eksi 1 yazacağım. 99'a eşit değil mi? Evet, eşit. Şimdi dağıtacağım. Dağılma özelliğini kullanarak yap diyordu. Önce 49 çarpı 100 eksi. Daha sonra 49 çarpı 1. Hadi çarpalım. Kolay çarpmayı hatırla. 49 ile 100'ü çarparsak ne olur? 49 kere 1 49. Sağ tarafa 2 0 gelir. 49 kere 1 de 49. Evet, şu sayıdan yani 4900'den 49'u çıkarırsak 4851 kalır. Tabii sen bunu alt alta çıkartarak bir kontrol et istersen. Evet, ekrandaki 32 çarpı 101'i görüyorsun. Bu işlemi çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak yapalım diyor. Dikkat! Benim buradan anladığım parantezin içinde ne olacak? Aynen. Şu yukarıdaki sayıyı yani 32 çarpı 101'i bir yazayım. Evet, sizin de gözünüz 101'e takılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü toplama işlemi var. Kolay çarpmada 10, 100, 1000 kullanırız diye size tiyo vermiştim. Ben 101'e bakıyorum. Ben onu toplam şeklinde nasıl yazarım? 100 artı, tabii ki de 1. O zaman 32 çarpı diyorum. Hadi 101'i 100 artı 1 yazalım. Ve de dağıtalım. Önce 32 çarpı kim? 100. Aradaki işlem işareti artı. Şimdi 32 çarpı 1. Çarpıyorum. 32 ile 100'ü kolay yoldan çarpalım. 32 kere 1 32. Sağ tarafa 2 tane 0 gelir. 32 kere 1 yine 32.
Bu iki sayıyı toplarsak da 3232 çıkar. Evet, ekrandaki çarpma işlemini görüyorsun. Bu işlemin sonucunu diyor. Yine sonucunu diyor. Lütfen dikkat. Dağılma özelliğini kullanarak kısa yoldan yapalım. Şimdi bu örneği özellikle aldım. Diğerlerinde çıkarmanın üzerine ve toplamanın üzerine dağılmayı kullan diye belirtmiş. Ama burada belirtmemiş. Burada iş sende bitiyor. Yani sayılara dikkatli bakmalı. Toplama mı çıkarma mı yaparsam kolay yaparımı yakalamalısın. Önce bir sayıları yazalım mı? 23 çarpı 102. Tabii 102'ye bakıyorum. Kötü kötü bakıyorum. Çünkü ben 102'yi toplama olarak 100 artı 2 yazabileceğimi biliyorum. Sen de biliyorsun. Bu tarz örnekleri yapa yapa emin ol sen de alışacaksın. Devam ediyorum. Dağılma özelliğini kullanıyorum. Çünkü kullan demiş. 23 çarpı 100 artı gelecek. Görüyorsun 23 çarpı 2. Hadi çarpalım. 23 ile 100'ü çarptım. Tabii ki de 2300. 23 ile 2'yi çarparsam 46. Bu iki sayıyı toplarsam da 2346. Evet, yine farklı bir örnekle karşı karşıyayız. Bana biraz değişik geldi. A10, B eksi C 12 olduğuna göre görüyorsun AB eksi AC, A çarpı B eksi A çarpı C işleminin sonucunu bulalım diyor. Şimdi şunu bir önce ben yazmak istiyorum. Parantezleri yazmadan da bunu yazabilirim. Çünkü o parantezlerin orada bir koruma faktörü maalesef yok. Çünkü çarpma işlemi öncelikli zaten. O yüzden A çarpı B eksi A çarpı C'yi yazdım. Size de burada A'lar acaba gözünüze batmıyor mu? Sanki bir parantezin içine girmiş ve de B ile C ile çarpılmış gibi gelmiyor mu? Aynen öyle. Hadi biz onun içeri girmeden önceki halini yazalım mı? Şu olabilir mi acaba? Acaba bunu sen de düşünebilir misin? Çünkü bunu böyle düşünürsen çok rahat edersin. Sebep, bak A'yı vermiş. A 10. Ben burada A yerine 10 yazabilirim. Çarpı. Bak B eksi C'yi de vermiş. 12. Ben şu B eksi C yerine de 12 yazarım.
Vallahi soru bitti. 10 çarpı 12'de 120. Gördüğün gibi şuradaki olayı yakaladığında, yani dağılma özelliğini yakaladığında sen bu soruyu aynı benim gibi pratik bir şekilde çözeceksin. Evet, yine benzer bir soru almışım. Hadi bunu da yapalım beraber. A eşittir 8 verilmiş ve B artı C 15 verilmiş. Buna göre şuraya dikkat. Yine parantezle vermişler. Kafanı karıştırmaya çalışıyorlar. O parantezlerin hiçbir faktörü yok. Çünkü çarpma zaten öncelikli çocuklar. O parantezleri kaldır. Toplama öncelikli olamaz ki. Olamaz ki. O yüzden onu ben bir daha bir yazmak istiyorum şuraya ama parantezsiz yazacağım. Kafan karışmasın. Bakın bu tarz sorulardan bolca çözünce işler çok kolaylaşacak. Yine A'lara bir dikkat eder misin? A'ları bir görüyor musun? Bir parantezin içine girmiş gibi değiller mi? Sanki şöyle değil mi? B artı C parantezinin içine bir A girmiş. Bunu görebilirsen soru çözüldü. Neden mi? Şöyle A'yı vermiş. Gel yerine yaz. 8 çarpı B artı C'yi vermiş. Gel yerine yaz. 15. 8 ile de 15'i çarparsan alt alta da çarpıp yazabilirsin. Ben direkt cevabı yazıyorum. 120'yi sen de benim gibi bulabileceksin. Evet, konuyu benimle birlikte tamamladıktan sonra sizler de benzer soruları çözebilir. Böylece de konunun daha kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldik. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.